Değerli izleyenler, bilinen açısı bulunmayan ABC üçgeninde AB DC eşit iken mevcut kesenlerle oluşan x'e bağlı açı dağılımından bilinmeyen x açısını saymaya çalışacağız. Zor bir soru. Sorunun nereden kurulduğunu çözebildiğim için bu soruyu çözebildim. Peki çözümün net anlaşılması adına ABC üçgeninin eşini kullanacağım için bu üçgenin kenar uzunluklarını renklendirmek istiyorum. AB doğru parçası DC doğru parçasına eşit verilmiş. Eş kenarları kırmızı renklendirdim. Farklı kenarları da farklı renklerle modellemek istiyorum. Bunlardan birisi BC. Diğeri de artık sarı renk kullanmaya çalışalım. AC olsun. Peki şimdi yapmak istediğim düşünce şu. Bu ABC üçgeninin eşini kurmak istiyorum. Buraya yazmaya çalışalım. ABC üçgenine eş olan yeni bir üçgen kuracağım. Şöyle ki kırmızı ve mavi kenarlar arasında 7x kaldığından dolayı burada D'den BC eşit olacak şekilde bir doğru parçası çizdim. Buraya da E diyelim. Tabi şekil orantısızdır çizimlerde. DE'yi BC eşit olacak şekilde planladım ve o halde üçüncü renk sarıyı yine bu defa EC'ye kullanabilirim. Yapmış olduğum iş nedir onu yazarsam ABC üçgenine eş olan CDE üçgeni inşa ettim. Buna şartlarımız uygun. Peki bu eş üçgenlerde artık karşılıklı açı ve uzunluklar eş olacağından dolayı kenar uzunluklarını özellikle parametrik olarak yazmak istiyorum. C köşesinin karşısı C birim, B köşesinin karşısına B birim dedim. Mavi kenara da A diyebilirim. Şunları da A ile gösterdim. Böyle bir modelleme yapabilirim. Peki bu defa şunu söyleyebiliriz artık. C karşısında, şurasının C birimi olduğunu biliyoruz. C karşısında ABC üçgeninde 4x var. Demek ki şuradaki dış açıyı, iç açıyı dışa yazıyorum. 4x olarak yazabilirim. Peki 7x'in konumunu yazarsam EDC açısı da şurada artık 7x olarak yazılabilir. Ben dış bölgeye yazdım bu 7x'i. Bu defa şunu yapmak istiyorum. Taradığım üçgenin eşini kullanacağım. Tekrar yeni bir üçgen kullanıyorum. Onu şurada boyayarak göstermeye çalışalım. Evet. Şu boyamış olduğum üçgenin, yani ADC üçgeninin eşini kurmak istiyorum. Onu bir kenarı EC olacak şekilde şuraya planlamak istiyorum. Buna şartlarımız uygun.
Burada bir isim verelim artık. K diyelim. Şuraya K dedim. Kurmuş olduğum yeni üçgen EKC üçgeni ile taradığım üçgenler eşittir. Bunları yine dilimizden anlamayanlar için boyayacak olursam taralı üçgenler eş olarak planlandı. O halde eş üçgenlerde karşılıklı işte uzunluklar ve açılar eş olacağı için renkler bazında yine KC'ye kırmızı rengi kullanmak istiyorum. Peki bir başka renk yeşil kullanalım. Dilimizden anlamayanlar için AD'yi yeşille modelledik. O halde EK'yı da yeşille modelledik. Analitik olarak eş üçgenleri yazmam isterse şunu söyleyebilirim. ADC üçgeni ne eş olan ADC üçgenine eş olan EKC üçgeni inşa ettik. Çizim itibariyle. Yeşil, kırmızı ve sarı kenarlara sahip olan üçgenler. Peki bu kez de iç bölgede küçük bir temizlik yaparak şöyle bir üçgen kurabiliriz. Şuraları temizliyorum artık. Biraz çözümün anlaşılması adına. D'yi K'ya birleştirecek olursak orada da yine biz ikizkenar üçgeni kurmuş ve görmüş oluyoruz. Onu siyahla modellemeye çalışalım artık. D'yi K'ya birleştirdim. Burada kurduğumuz DKC üçgeni de artık ikizkenar bir üçgendir. Peki DKC üçgeninde şimdi açı dağılımına hemen girmek istemiyorum. Burada kurduğumuz DKC üçgeninden x açısının ne olduğunu şöyle okuyabiliyoruz. Biz şu içine yıldız koyduğumuz üçgenleri eş olarak çizdiğimizden dolayı bu üçgenlerde artık kırmızı karşısı 2x olmuştur. Şurası 2x olmuştur. Yeşil karşısı da şurası da x olmuştur. Bunu eşlikten gördük biz. Peki 4x'in E'deki 4x'in parçalanışı 2x 2x şeklinde gelmiştir. Bu defa çalışacağım üçgen şu üçgen olsun şimdi. EDC üçgeninde çalışmak istiyorum. EDC üçgeninde tüm açıları işte alfa cinsinden yazmaya, x cinsinden yazmaya çalışalım. D'de 7x var. E'de 4x var. Toplam 11x yapar. C'nin bilinen kısımlarını topladığım zaman 1 de şurada var, 12, 3 de burada var, 15x yapar. Peki o halde 15x yaptığına göre şuraya düşen açı miktarını yazarsam, yani burada kilit açı şu olmuş oluyor sorun çözümünde. BCK açısı yazıldığında bu açıyı şöyle yazabilirim artık. Bu açı mesela teta olmuş olsaydı, o halde teta'yı yazarsak x cinsinden, tekrar ediyorum, buradan sorun çözümü geliyor. D'de 7 var, E'de 4 var, 11. C'nin bir kısmı işte 4 oldu, 15x oldu. Demek ki biz buraya Şunu yazabiliriz. 180 eksi 15x yazabiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Çünkü 7, 4 daha 11, 4 daha 15 oldu. Bu açıyı artık yazmak istersek 180 eksi 15x olmuştur. Peki bu defa DCK açısını yazmak istersek DCK açısı yazıldığında da şurada 3x olduğundan dolayı burası da 180 eksi 12x'e düşecektir. Artık şu gösterdiğim açının 180 eksi 12x olması, tabanlarda olması gereken açı artık 6x olmalıdır. Şurada yeşille modellediğim açılar artık 6x gelmelidir. Buralara 6x yazıyorum. Peki bu defa EDC açısını 7x'i parçalamış oluyoruz. Yani 1x ve 6x şeklinde parçalamış oluyoruz. Artık sorunun çözümü şuradan gelebiliyor. İçine soru işareti koyduğum üçgenleri bu defa karşılaştırmak istiyorum. Aslında buraya yıldız da koyabilirim. Kurduğumuz EKC üçgeni ile EKD üçgenleri eş üçgenlerdir. Hocam bu eşlik nereden geldi diyebilirsiniz. Bu üçgenlerin yeşil kenarları ortaktır. Yeşil kenara bitişik olan açılar ortaktır. Eşittir. Demek ki buradaki eşliğin gerekçesi şudur. Burada iki açı bir kenar. Açı, kenar, açı eşliği vardır. Devamı ki artık bu üçgenlerin eş olmasıyla, onu artık soru bittiği için tarayabilirim. Şu üçgenlerin eş olduğunu artık kanıtlamış olduk. Soruyu bitiren hamle bu olmuş oluyor. Şu üçgenler artık eş üçgenler olmuş oluyor. Dolayısıyla eş üçgenlerde karşılıklı tüm elemanlar eşit olacağından dolayı kenar uzunluğu A ile gösterilen üçgen ile kenar uzunluğu B ile gösterilen üçgenlerin eşliğinden A'nın B'ye eşit olduğunu görmüş oluyoruz. A'nın B'ye eşit olması demek artık ilk kurduğumuz, inşa ettiğimiz ABC üçgeni işte 4x, 7x, 7x açılı bir üçgenmiş. Yani 40, 70, 70 üçgeniymiş. Zaten oradan kurulduğunu tahmin etmiştim soruyu. O halde 180 eşittir 18x cümlesinden x açısını 10 derece olarak bilmiş bulmuş olduk. Değerli takipçiler, sizler de başka çözümler inşa edebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Güzel ve zor bir soruydu.